Vallahi en son ananı sikeyim. Adam gibi sürsene arabayı lan. Taksiciye bak. Abi beni şu ileri kadar atıversene dedim. Kabul etmeyince ben de arabayı çaldım arkadaşlar. E ne yapayım, adam istediğim yere götürmeyecekmiş. Hemen teslim edecekmiş arabayı. Bana teslim etmiş oldu. Hemen gidelim bir göreve. Hangi göreve gidiyoruz yine?
You young whippersnapper.
Teyze. Teyze. Bak canımı sıkma benim ha. Teyze bayıldı amına koyayım. Arkadaşlar taksiler hızlı gidiyor. Şu T kimdi ya? T görevi. Kimindi? Amcacım yoldan polis bak. Her şey çok karışık şu an. Her şey çok karışık şu an. Şuradan gidelim. Abla yola çıkma ablacım, yola çıkma ya. Her yer yanlış yerden döndük. Bir saniye geri geri geliyorum. İnsan para da çokmuş ki bizim. Oğlum bu kadar para kazanıyoruz, parayı harcayamaz ki hiçbir yerde biz. Bir saniye. Abla. Ay maşallah ya.
That's a tasty
Bakalım çamaşırları yıkamak.
Kid. Take a goddamn seat.
Otur evlat, otur bakalım.
So the laundry won't pay any protection, huh?
Demek çamaşırhane koruma parası ödemiyor.
The Triads think they can mess with me?
Triadlar benimle uğraşabileceğini sanıyor.
Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Hadi şu sözde sert adamlara sert adam olmanın ne demek olduğunu gösterelim.
No son of a gets a My boss, if God
Ya oturmaya devam ediyor abla. Abi.
Uh, sorry, Ma.
rest his soul, took no crap from no triads back in Sicily.
Yes, Ma.
Ne oluyor abi?
I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
Tamam. Demek ki gidip bir had bildirme görevimiz var. Yapalım. Ama bizlik iş zaten. Ama bu ne kanka, biz mermi yok bizde. Mermi kardeşim bir emanet almaya gidelim hemen. Hemen bir emanet alalım. Bunların hakkından geliriz biz. Arabamız da gayet hızlı. Taksi böyle tam saklanmalık şey. Ama bir dakika. İyi de bu silahçı değil ki.
Gidelim. Şimdi ne yapacağız şimdi? Hiç fikrim yok ama hallederiz. Halledemeyeceğimiz şey değil de biz bombayı aldık mı? Aldık. Aldık aldık. Şimdi gidelim bu pembe yerlerde bir şey yapacağız ama hiç fikrim yok. Gidince görürüz. İnşaat var orada. Ulan bu inşaatların yeri her zaman değişiyor mu acaba ya? Abicim üstüme niye sürüyorsunuz? Amına soktuklarım. Özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Manyak değilim ben. Düzgün konuş. Bir saniye. E, patlamadı bu aga. Aha aha. Ya abi bu patlatamayız biz ya bunu. Ya, yakalanmıyor ki. Dur oğlum. Oğlum dur. Önüne böyle kırıp. Amına koyayım adamı kaçıyor ki. Bizim bunun bir şekilde önünü kesmemiz. Abicim bir. Kardeşim. Aha. Yakaladık. Ananı sikime mi? Hadi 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 hadi. Ananı sikeyim patlattık tamam. Ölür o. Gider o tamam. Ananı sikeyim. Aa. O polisi ben patlatmadım ki. Oğlum benim ne suçum var ya Allah aşkına ya. Ve biz patlattık sanki. Dolaylı yoldan biz patlattık. Doğrudan biz patlatmadık ki. Neyse. Abicim sinyal ver. Amına koyacağım şimdi. Kafanı patlatacağım şimdi ha. Allah Allah. Gel kardeşim. Onlar şehirde geziyor. Bu, <clears throat> bu oyunda öyle görevler o kadar zor değildir. Hep aynı sik zaten. Arkadaşlar amına koyayım ne oluyor lan? Aha bekliyor bu. Ananı sikeyim çok attık lan. Hadi. Amına koyayım. Ananı sikeyim. Oh anan ölüyor. Tamam. altı tane bombamız kaldı. Çok iyi. altı taneyle de patlatırız büyük ihtimal. İn aşağı kardeşim. İn aşağı birader. Arkadaşlar bu çok büyük olan kanala abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten. Ee, iyi olur. Oğlum vurmayın, vurmayın.
Amına koyayım. Patlat kardeşim. Amına koyayım. Ananı sikeyim. Arkadaşlar ufak bir sorun oldu. Polisler peşime ne takıldı? Bu soktuğumun adamlarını yakalamam gerekiyor şu an. Kardeşim amına koyayım, önümde niye duruyor? Geri zekalı herif. Ya biz siz siktirin gidin biz siz de ya. Adamı kaçın. Aa, yanıyor mu lan o? Kardeşim iki yüz bin lira verdi sandım. Ya bu oyunda paralar ne işe yarıyor çok merak ediyorum ben ya. Harbiden bak oyunun... Ben bu oyunu bitirmedim daha önce. Harbiden. Yani ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama sonunu merak ediyorum açıkçası. Hikayesini takip ediyorum ama belirli bir böyle tam bir hikaye bulamadım. Bir de uzun aralıklarla oynuyorum ya. Ben o hata ettim orada. Çok ara veriyorum oyunu oynarken. Ara vermemem lazım bu kadar. Yeni görevimize gidelim.
Tony's off making people bleed.
Taksilat, tahsilat. Tony insanları gebertmeye gitti ve gebertmeye çalışıyor.
Or trying to. He'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table.
Asla babası kadar sert olamayacak ama senin için çamaşırhane ödeme yapmayı kabul etti.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid.
İyi iş çıkardın evlat.
Go collect the cash and bring it back here.
Git parayı al ve buraya getir.
Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass, but don't take no crap.
Triadlar için dikkat et. Götüne fişek sokabilirler ama sen taviz verme.
Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
Oğlum biz Taksim delisi Cenk miyiz amına koyayım? Götümüze fişek diyeceğiz sonra cevap vermeyiz. Sikerim ha. TikTok'tan bildirim geldi arkadaşlar. Biz çok önemli. Koruma. Arkadaşlar çekilin. Önemli bir işim var şu an. Ama bir silahçıya gitse miydik ya? Bunlar var ya benim kesin götüme fişek falan sokacak diyorsa eğer normalde uyarmaz. Yani çatışma olacağında normalde uyarmaz. Yine yarrağı yeriz ama uyardığı halde bu sefer uyardı. Demek ki iyice sıçacağız yani iyice yarrağı yiyeceğiz. Nereden dönmemiz gerekiyor? Bir saniye.
You wanna kill me?
Arabayla girelim. Ben bunlara güvenmiyorum. Heh, bak. Geldi. Tipine soktum. Selamünaleyküm kardeşim. Evet. İyi günler arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Biz bunları vurmamız mı gerekiyor? Vurmayacağım kardeşim. Ya ben amına koyayım.
You gotta die.
Arkadaşlar şunu ezerek çok iyi bence şey yapabiliriz. Nerede bu ya? Amına koyayım, nerede bu ya? Hah, neredesin sen? Gel. Gel hadi gel. Nerede bu? Aha. Aha aha hadi hadi patla hadi patla hadi patla. İkiniz de patlayın amına kodum çocukları. Tamam. Görev başarıyla tamamlandı. Hala bir in aşağı. Heh. Hadi. Aha. Silah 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 silah. Ananı ah. Kardeşim kornaya basmayın amına koyayım. Tamam, cenaze var. Allah Allah. Çok önemli bir mevzu var. Video içinde telefona bakmayın. Araba sürerken telefona bakarsanız arkadaşlar kaza yaparsınız. O yüzden telefona bakmamanız. Lan ne diyor acaba? Bir mevzu vardı. Çok önemli ama size söyleyemem. Şaka şaka söylerim arkadaşlar. Bir dolandırıcılık mevzusu. Arkadaşımı dolandırmaya çalışmışlar. Arkadaşım dolandırıcıları dolandırmış. Sonra dolandırıcılar polise şikayet etmiş arkadaşıma. Öyle bir yüzsüzlük yani. Parayı verdik. Abicim nereye gidiyorsun ya? Adam o görev yapmaya o kadar alışmış ki otomatik göreve giriyor. Salvatore toplamaya çağırıyor.
Don Salvatore has called a meeting.
Toplantıya çağırıyor. Don Salvatore toplantıya çağırdı.
I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage.
Garajdan limuzini ve oğlu Joey'u alman lazım.
Then get Luigi from his club.
Sonra da kulübünden Luigi'yi al.
Come back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's place together.
Sonra da buraya gelip hep beraber patronun evine gideceğiz.
Those triads, they don't know when to stop.
Bu triadlar ne zaman duracaklarını bilmiyor.
They want a war, they got a war.
Savaş istediler, savaş başladı.
Now get going.
Sikiş vakti, pardon, toplantı vakti. Hadi bakalım. Arkadaşlar sikişe aman toplantıya gidiyoruz şu an. Şuradan şöyle bir dönelim.
Real nice and looking
Şöyle çok iyi.
People of these days.
Arkadaşlar arabanın önüne atlıyorsunuz. Allah aşkına manyak mısınız ya? Hasbinallah ya. Çekilin yoldan kardeşim. Çok iyi araba sürüyorum şu an. Şu sanayici Mehmet abi ya. Ananı sikeyim. Araba kağıt gibi ya.
Neymiş kardeşim bu? Aa, limuzin almaya geldik. Bin bakalım.
How you doing?
Sikişe gidiyor. Aman toplantıya gidiyoruz arkadaşlar. Oy limuzin. Arabaya dokunmayın. Yemin ederim var ya sıçarım ağzınıza. Bu araba da kamyon gibi amına zor dönüyor. Arkadaşlar hiç limuzin kullandınız mı diyeceğim de beni öyle bir insan izliyor olamaz herhalde. O kadar zenginseniz Allah daha çok versin ama oh kim daraldı ya limuzinle gezenleri düşününce. Allah daha çok versin de kardeşim limuzinle de gezmeyin ama. Bilmiyorum ya, bana limuzinle gezmek çok böyle aşırı geliyor ya. Limuzinle gezen birini görünce diyorum ki hani bu kadar zengin olamaz ya. Sanki böyle limuzinle gezmek nedense bilmiyorum, hani başka arabayla gezmek yerine limuzinle gezmek çok görgüsüz bir hareketmiş gibi geliyor. Yanlış ve yanlış da olabilir. Emin değilim. Korna nasıl çalınıyor amına koyayım ya? Oğlum korna nasıl çalınıyor? Hah. Shift'tenmiş amına koyayım. Nasıl bir şey var ya? G T A dörtte E'den çalınıyor. G T A beşte G T A beşte E'den çalınıyor. G T A dörtte G'den çalınıyor.
How you doing, kid?
G T A Vice City'de şeyden çalınıyor. H'den çalınıyor. Hasan H'sinden. Çekili yoldan. G T A üçte Shift'ten çalınıyor. G T A San Andreas'ta ananı sikeyim. Onda da H'den çalınıyor galiba. Gidelim, bir yeni bir adam alacağız şimdi. Başka. İki kişiyi aldık şimdi. Oğlum aynı adamlar mı lan bunlar? Kardeşim arkama çok yanaşmayın. Ananızı sikerim. Arabayı zar zor topluyorum.
Real nice and looking shit.
İn aşağı. Hadi bakalım. Mevzu derin, en güzel yerin gözlerin. Ay amına koyayım. Hapşuracaktım, hapşuramadım ya. Çok kötü oluyor ya. Oğlum bin artık, amına koyacağım şimdi, bin. Uyuşukluğa bak ya. Korna çalma bak.
No fancy Crap.
Ne lan bu? Kardeşim ananız. Arkadaşlar ortada tost yaptılar bizi. Yani bütün önemli adamları bir limuzinde taşırsak, bir de limuzinle gezersek ama anasını siktim şehrinde millet Toros'la gezerken biz limuzinle gezersek tabii dikkat çekeriz. Amına koyayım ya. Al geldik.
You did good back there, kid.
Hasbinallah. İyi iş çıkardın evlat.
Real good. Come on, let's introduce you to the Don.
Gerçekten iyiydi. Gel seni Don'la tanıştırayım.
Hey, Luigi.
Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore.
Selam Luigi. Kızlarım seni uzun zamandır özlüyor.
You've been away
Salvatore uzun zamandır
You
too long.
yoktur.
tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay?
Onlara söyle. Şu talihsiz hallolunca hep cümle kurmayı unuttum amına koyayım. Hep beraber.
It's my boy.
How you doing, Pop?
Oğlum yavaş konuşun.
You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife.
I know, Pop.
Doğru.
I'm working on it.
Biliyorum ama uğraşıyorum.
Tony!
Tony, annen nasıl?
How's your mama?
Bu böyle soru sorulur mu amına?
She's a great woman, you know, strong.
Bu harika bir kadın, güçlü, tam bir
She got ends.
She's good. Fine.
iyi, fena değil.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here.
Müthiş müthiş. Şimdi dinleyin beyler. Ben yeni arkadaşımızla konuşurken siz içeri geçin.
I see nothing but good things for you, my boy.
Geleceğini iyi görüyorum oğlum. İşte baron oğlum, baron bu amına koyayım, baron. Bu baron amına koyayım. Buna saygı duyacağız aga. Bu adam baron. Bu öyle artistlik falan yapamazsın bu adamı, anladın mı? Bu adama artistlik yapmayacak. Gidelim yeni görevimizi alalım bu adamla, hadi bakalım. Uy, mekana bak lan.
Me and the fellas need to talk business, so you're gonna look after my girl for the evening.
Oha. O yüzden bu akşam karıma sen.
Hey, Maria, move your butt.
Maria kaldır kıçını.
Dumb broad does this every time.
Aptal karı hep böyle yapıyor işte.
And here she is, the one and only Queen of Sheba.
Öyle deme ya. İşte geldi biricik Seba, Saba Malikesi.
What were you doing up there?
Yukarıda ne yapıyordun?
Whatever it was, I bet it cost me money.
Her ne yaptıysan bahse girerim, bana paraya mal olmuştur.
Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you?
Seninle sohbet etmek için takıldığımı sanmıyorsun değil mi?
Get in the car and keep your big mouth shut.
Arabaya bin. O koca çeneni kapalı tut.
Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me?
Limuzini al ama sapasağlam geri getir.
And watch her.
Duydun mu?
She can be trouble.
Ayrıca ona dikkat et. Baş belası olabiliyor.
Yeah, yeah, yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Bu karı orospu. Ben ön yargılı değilim ama bu karı orospu. Kalıbımda basarım yani bu işe. Bunu adamın karısını şey yapmayalım da. Abla bak kurban olayım. Usludur. Yemin ederim kocam beni keser amına. Vallahi billahi keser bak, adam akıllı. Yarrağı yeriz.
Abicim dur ben bir geçeyim. Buradan düz gidiyoruz. Sonra arkadaşlar sıkıyorlar yine bize. Lan bir dur amına koydum çocuğu bir. Bismillah ya. Hadi bakalım. Ne bu?
Ah, mira, it's my favorite lady.
Şuna bak, en sevdiğim bayan gelmiş.
You're looking for some fun?
Eğlence mi arıyorsun?
A little, mm, some spank?
Biraz spank mı arıyorsun?
Hey, Chico. Nah, just the usual.
Here you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the east end of Atlantic Keys.
Hmm, thanks, Chico. See you around.
Oğlum.
Gracias, and enjoy. That's good stuff.
Oğlum başımız belaya girecek. Amına koyayım. Atla şu arabaya orospu.
Come on, Fido, let's go and check out.
Efendim size demedim. Tabi. Götüreyim. Karısı. Başım belaya sokacak benim. Tam yeraltı dünyasına gireyim dedim amına koyayım. Amına koydum karısı benim başım belaya sokacak. Neyse. Kardeşim buradan şöyle bir yola koyulalım. Evet. Ha, şu, şuradan bir yol varmış. Umarım çıkabiliriz buradan dedim. Çıkıyoruz şuradan hemen. Hemen şuradan çıkıyoruz. Kıyafet değiştirelim bu arada. G T A üçte biliyorsunuz kıyafet değiştirebiliyorsunuz. Ana menüye geçtiğinizde yeni bir kıyafet veriyor size.
All right, Fido, you wait here and
Ben gidip içeride kıçımı sallarken sen burada bekle ve arabaya göz kulak ol. Arabanın anası sikildi abla da neyse. Şimdi polisler falan basar buraya amına koyayım ya. Başımızı belaya sokuyor bizim amına koyayım karısı. Hadi, ab hadi ablacığım.
Four five to all units. This is narcotics red Atlantic Keys.
Bütün birimlere dört beş Atlantik is iskelesine narkotik falan filan dedi. Sikiş var, sikiş. Hadi amına koydum karısı. Amına koyayım. Hadi hadi. Amına kodum karısı bir de uyuşuk ya. Bir de çıkamıyor amına koyayım içeriden ya. Arkadaşlar sıçtık biz ya. Vallahi billahi var ya bak. Bir de araba bir şey olmaması lazım ya arabaya. O sıkıntı amına koyayım. Arabayı falan değiştirdik diyeceğim de değiştiremiyoruz. Neyse iki yıldızmış Allah'tan.
İki yıldızmış. İki yıldızı atlatırız herhalde. Aa dur amına koyayım. Yanlış yola girdik. Ananı sikeyim. Kardeşim bize yetişememesi olması, yetişememesi lazım. Şey sürüyor zaman abi, limuzin sürüyoruz. Uzun araba gerçi. Çekmez ki bu. Peşimde amına koyayım, arkamda beni nasıl darlıyor. Sol şeritten gelen araba gibi. Arkadaşlar ben yani emir kuluyum, beni takip edip durmayın. Vallahi sıç, sıçacağım. Aha. Ananı sik. Ananı sik. Çok çarpma, çok çarpma. Ananı sikeyim. Senin sıçtık ya. Sıçtık, gel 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 aman. Ananı sikeyim. Ama neyse, şeyleri alalım bari. Silahları alalım bari. Önemli değil. Önemli değil. Bir kere denedik, olmadı. Burada artık sonlanır bu iş. Ama polislerden kurtulurum arkadaşlar. Siz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.